Bahsettiğiniz olay üzerinden on iki yıl geçmiş. O döneme ait kayıtlara ulaşmamız gerekiyor.
Peki o döneme ait kayıtlar muhakkak vardır burada. Bakabilir miyiz? Benim kızıma mutlaka ulaşmam lazım. Yardım edin lütfen.
Ama şanslısınız ki üç dört ay önce arşiv dosyalarını bilgisayara aktardılar. İnceleyelim bakalım. O dönem ekipte çalışanlardan sadece biri burada. Sevgi hemşire. Diğerleri hastanemizde değil.
O zaman Sevgi hemşireyle görüşebilirim yani.
Tabii, başhemşiremizdir. Çağırayım hemen. Sevgi hemşire, gelebilir misiniz? Gelin.
Beni çağırmışsınız.
Sevgi hemşire, Melek Hanım'la Azat Bey önemli bir hususta sizinle görüşmek istiyorlar.
Merhaba, beni hatırladınız mı? Ben on iki yıl önce burada görev aldığınız yerde doğum yapmıştım. Savcı Sami Saygıner'in kızı Melek ben.
Ben pek bir şey hatırlayamadım.
Bakın, on iki yıl önce doğumumdan sonra bana bebeğimin öldüğü söylendi. Babam savcı Sami Saygıner, muhakkak hatırlarsınız. Annem Canan Hanım. Annemle babam bebeğimin ölmediğini bana yeni itiraf ettiler. Yaşıyormuş, bana yalan söylemişler. Benden almışlar. Ne olur hatırlamaya çalışın lütfen.
Çok üzgünüm. Hem ayrıca on iki yıl önce olmuş böylesi belirsiz bir durumdan dolayı beni ve hastanemi zan altında bırakamazsınız.
Hayır hayır. Benim böyle bir niyetim yok. Siz de o sene buradaymışsınız. Belki bir şeyler hatırlarsınız diye. Bakın ne olur hatırlamaya çalışın.
Maalesef hiçbir şey hatırlamıyorum. Müsaade ederseniz benim acil bir işim var.
Çıkabilirsin.
Sami Saygıner'in odasını soracaktım. Eğer bir ziyaretçisi yoksa bir geçmiş olsun demek istiyorum.
Odası koridorun sonunda. Yanında da kimse yok şu anda. Görebilirsiniz. Ama size cevap verecek durumda değil maalesef. Bilinci kapalı.
Teşekkür ediyorum.
Tanıdın mı beni Sami Bey? Hemşire Sevgi ben. Hani bir daha karşılaşmayacaktık. Hani ben sizi siz beni unutacaktık. Kızın geldi ama buldu beni. Buraya sizi uyarmaya gelmiştim. Ama maalesef boşuna gelmişim. Umarım kızınız bu işin peşini bırakır. Yoksa meslek hayatım biter.
Hey! Durun! Bakar mısınız? Durun! Ya durun!